Eren, Eren, soruyu bil, çikolatayı kazan. Kur'an'da besleme ile başlamayan sure.
Tevbe suresi.
Kazandın. Mustafa, soruyu bil, çikolatayı kazan. Mustafa, Kur'an-ı Kerim'in kalbi diye zikredilen sure hangisidir?
Yasin.
Kazandın. Arda, Arda. Soruyu bil, çikolatayı kazan. Kur'an-ı Kerim'de hakkında en çok ayet inen kavim hangi kavim?
İsrailoğulları.
Kazandın. Yasin, soruyu bil, çikolatayı kazan. Baştan sona kadar tek bir konuyu anlatan sure hangi suredir?
Nasıl? Bakara mı?
Yok, bir peygamber ismi. Hani kuyuya düşmüştü.
Hazreti Yusuf.
Kazandın. Halil, Halil. Soruyu bil, çikolatayı kazan. Kur'an-ı Kerim kimin zamanında mushaf haline getirildi?
Hazreti Ebubekir.
Kimin zamanında çoğaltıp dağıtılmıştır?
Hazreti Osman.
Ahmet, Ahmet. Soruyu bil, çikolatayı kazan. Kur'an'ın en uzun ayeti. Bakara.
Bakara 282.
Kazandın. Kazandın. Abdülkadir, Abdülkadir. Soruyu bil, çikolatayı kazan. Kur'an-ı Kerim'de muavvizeteyn yani iki koruyucu olarak adlandırılan sureler hangi surelerdir?
Felak ve Nas sureleri.
Doğru.